Bu şimdi telefonu suratıma mı kapattı yoksa telefon kendiliğinden mi kapandı?
Melda Hoca derste üniversiteyle ilgili planlarımızı soracak. Ne diyeceksiniz?
Vallahi benim ne diyeceğim belli. Arkadaşlar, üniversite üniversite hikaye. Önemli olan direkt hayata atılmak.
Yani bu konuda kararlısın hala.
Evet, kararlıyım. Hedefim önce küçük çaplı bir iş kurmak. Ama daha sonra büyütebileceğim kendime ait bir iş kurmak istiyorum. Ama babam da zamanında öyle yapmış ve çok başarılı olmuş.
Selim, o zaman sana bir soru. Baban gibi kendi işini kuranlara ne derler?
Ne derler?
İş kurdu. <laughs> Anladın mı? İş kurdu. Çünkü o bir iş kurdu.
Anladım Ceren. Ne yazık ki anladım.
Şş, arkadaşlar 1, 2, 3. Hadi, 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 hadi.
Toygar abi ya bunlar bize mi gülüyor?
Hayır, Cem Yılmaz'a gülüyorlar.
Cem Yılmaz mı? Nerede?
Bak buradan Naci. Tabii bize gülüyorlar. Rezil olduk. Dikkat!
Tamam yavrum, tamam oturun. Oğlum oradan bir karışık tost yap bana.
Biraz bekleteceğim müdür bey.
Evet!
Hemen efendim, emredersiniz.
Ne diyorduk?
Selim üniversiteye gitmeyip iş kuracağından bahsediyordu.
Vallahi kuracağım ya. Kesin.
Selim üniversite konusunda hırslandırmak için sadece şekeri yedirmen yetmiyor. Bunu biliyorsun değil mi?
Hayır. Başka ne yapmam lazım?
Şekeri yerken bir de sorman lazım. Selim üniversite sınavına gireceksin değil mi? Çünkü şeker sadece ilk duyduğu şey konusunda hırslanmasını sağlıyor. Bak bunu sakın unutma.
Tamam.
Ayşegül.
Selim.
Daldın gittin yine.
Ya bu şekerin ne kadar lezzetli olduğunu düşünüyordum. Sen de tadar mısın?
Olur.
Selim. Şimdi...
Selim. Abi şurayı temizlesene biraz. Şunları koyayım. Selim hadi silsene.
Silerim. Hatta pırıl pırıl yaparım ben bu masayı. Bir peçete verin bana. Yok mu peçete? Sorun değil. Gömleğim koluna göre duruyor. Çek elini çek.
Selim oğlum yeter.
Hayır yetmez Murat. Görmüyor musun masanın üstünü? Hala pis. En iyisi siz bekleyin. Ben bir ıslak bez alıp geleyim.
Ya Murat ne yaptın? İnanmıyorum sana ya.
Meşrubat aldım.
Size bir soru. Meşrubat dışındaki içeceklere ne denir?
Ne denir?
Gayri meşrubat.
Çekil. Ayşegül çekil. Çekil.
Ya
Ne yapıyorsun Selim?
Karışma Murat. Hırs yaptım. Bu masa tertemiz olacak.
Ya bak Selim.
Ayşegül karışma işime. Bu benim için ölüm kalım meselesi. Bu masa tertemiz olacak o kadar.
Of ya ne yaptım ben, ne yaptım?
Gel.
Müdür beyciğim kusura bakmayın geç kaldım yine.
Sebep?
Hı?
Zorlanıyorsun galiba.
Selim.
Selim doğruyu söyle. Beni seviyor musun yoksa sevmiyor musun?
Ha? Hayır olamaz ya.
Deli gibi seviyorum Tuğçe.
Ne? Ciddi misin?
Hastayım sana Tuğçe, hastayım.
Ne?
Ne dişini yerim senin yavrum.
Ay ne diyorsun sen Selim? Ne biçim laflar onlar öyle? Sapıttın mı sen?
Sapıttım. Aşkın sapıttırdı beni.
Ya bırak beni bırak. Ah, İmdat!
Ya Selim.
O kaçışı nasıl hırslandırıyor beni bir bilsen.
Ya.
Dur kaçma.
Ya Selim. Ya Selim ya.
Tuğçe.
Of ya of. Ne yaptım? Hayır. Hayır. Oh be. Rüyaymış. Ay. Yok yok anlaşıldı. Yani bu hırs şekerini herkesin olduğu yerde yedirmek çok tehlikeli. Ya bu işi yapmanın da tek bir yolu var. Önce Selim'i kimsenin olmadığı kuytu bir yere götüreceğim. Mesela boş bir sınıfa. Sonra kapıyı üzerine kilitleyeceğim. Sonra baş başa kaldığımızdan emin olunca da... Şey ya, vallahi şeker. Yani hırs şekeri, vallahi. Melda halacığım, ya inandın değil mi? Vallahi hırs şekerinden bahsediyordum.
Ay tamam Ayşegül, inandım dedim ya.
Ah be.
Aa.
Zaten bir daha öyle kalabalık yerde yapmayacağım. Yani gördün ne olduğunu. Ya Selim bütün gün masa sildi. Ya Melda hala, şimdi Selim bütün gün masa sildi ya. Ya bütün lekeleri çıkarınca ya böyle hırsı geçmiş olur değil mi?
Ya geçmiş olur ya da... Aa, şu Toygar değil mi?
Ya üf, aman boş ver. Ya şimdi yine kahramanlıklarıyla beni etkilemeye çalış.
Kağıt mendillerim var. Kağıt mendiller. Ah bayan. 3 tanesi 1 milyon. Kağıt mendillerim var. Ne kadar da hoş ve güzelsiniz. Almaz mısınız? Bayan, hanımefendi. Kağıt mend...
Ya ne olur ya, çocuğun durumu çok kötü. Ne olur 3 tane alsanız. Sadece 1 milyon. Ya 1 milyoncuk, 1 milyon ya, 1 milyon.
Üç tanesi 1 milyonsa tanesi 333.333 lira eder. O da eşittir 33 kuruş. Tanesi 33 kuruşsa 3 tane alırsak 99 kuruş eder. Hani tanesi 1 milyondu? Nasıl oldu? Bir kuruş nereye gitti? Ben bir kuruşu kaybettim. Her gün bir kuruşu kaybettim.
Boncuğum sen bu kuruş hesabını bırak. Bence bu testleri çözdüğün için kafanda 3 ay boyunca kaç tane tahta eksilecek onu hesapla. Oldu mu? Hesaplıyor ya.
Günaydın.
Günaydın.
Ya Selim'i gördünüz mü?
Yo görmedim. Peki sen Toygar'ı gördün mü?
Ay gördüm. Daha da görmeme gerek yok. Ay hatta şimdi de gördüm.
Oğlum bakma şuna ya, yüz verme ya.
Git. Git. İstemiyoruz. Dedik ya pis adam, zavallı adam. Çek git başımızdan be. Git.
Git başımızdan ya. Bizim senin gibilerle işimiz olmaz. Bırak onu.
Demek benle sadece param için arkadaşlığınız. Hey!
Ha şunu bileydin. Ha şunu bileydin.
Madem baban iflas etti, elinizden de her şey alındığına göre bizim için artık hiçbir önemi yok ki. Bizim için bir hiçsin.
Hiç. Hıt.
Atarım ha.
Hıt.
Yürü git.
Hıt.
Fakir, hakir ve yoksul olmanın en iyi yanını biliyor musunuz? Gerçek dostlarını daha iyi anlıyorsun. Hainler.
Aa Rüya. Aa, yapma ama.
Günaydın.
Aa, günaydın. Ay Selim, iyi misin?
İyiyim Ayşegül, hem de çok iyiyim. Dün akşam o masayı silmeyi bitirip eve döndükten sonra gözümün önünden bir perde kalktı.
Perde kalktı.
Evet.
Ha, süper.
Gel benimle.
Tamam.
Ya alacağım söz, vallahi ağlama. Otur.
Tamam.
Heh. Ayşegül, dün benim hayatımın dönüm noktasıydı. Dün o masayı sildim. Bütün lekelerini çıkarttım. Pırıl pırıl yaptım. Sonra düşündüm. Ne oldu? Elime ne geçti? Ne işe yaradı?
Doğru, doğru söylüyorsun.
Bir tane masa silmiş oldum. Düşündüm. Bir masayı silsen ne olur, silmesen ne olur? Bir masa neyi ifade eder ki?
Heh, doğru vallahi hiç.
Evet hiç. Ama ya 50 masayı silmek? İşte gerçek haz bu. Bana bir masa yetmiyor Ayşegül. Dün bu masayı sildikten sonra fark ettim. Ben masa silmek için yaratılmışım. Gözüm hemen diğer masalara takıldı. Onları da silmek istedim. Ve işte o an düşündüm. Benim istediğim meslek bu. Temizlik.
Bunu yaparken hem azalıp hem para kazanabilir miyim diye düşündüm. Evet, kazanabilirim. Düşünsene, millet enayi gibi üniversiteye giderken ben koskocaman bir temizlik imparatorluğu kurmuş olacağım. Ve işte o an gözümdeki perde kalktı. Dün gidip bütün paramla bunları aldım. Ve bugün de ilk işimi aldım.
Nasıl ya?
Masaları ne zaman siliyorsun?
Hemen başlıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.